Saat on beş gibi de Talas'ta e, paraşüt indirme alanında Sahabiye projesinin kura çekimini, anahtar teslimini yapacaklar. yedi yirmi dört açık olacak uyumayan kütüphanemizin açılışını Sayın Cumhurbaşkanımız yapacaklar. Biz sonra, daha sonra programlarda size daha detaylı tanıtırız. Kültür Merkezi çalışmaları başta kurslar anlamına geliyor. Sanat ve meslek kursları, kültür faaliyetlerinin diğer branşlar, her branşta olan arkadaşlarımız güzel iş yapmışlar. Bir de o köşe başında kom hatları yer altına alınıyor. Yani hakikaten güzel bir hizmet olacak sonuçta, ama biraz sabır. Buyurun. Hayırlı akşamlar sevgili Talaslı kardeşlerim. Bugün on altıncı kez telekonferans yöntemiyle Beyaz Masa programını gerçekleştireceğiz. Şimdiden katkıda bulunan, bizimle sohbet eden, fikir veren kardeşlerime teşekkür ediyorum. Burada başkan yardımcılarım ve teknik heyetimiz hazırlar. İnşallah sizinle iyi bir sohbet yapacağız. Bu karşılıklı yazışma anlamına gelmiyor sadece. Talas'a katkı koymanız anlamına geliyor. Talas'ı beraber yönetmemiz, Talas'a birlikte hareket ederek hizmet etmemiz anlamına geliyor. Şimdiden tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız Cumartesi günü Kayseri'de olacaklar. Stadyumda bir takım toplu açılışları, AK Parti İl Kongresi'ni yaptıktan sonra saat on beş gibi de Talas'ta e, paraşüt indirme alanında Sahabiye projesinin kura çekimini, anahtar teslimini yapacaklar. Bizim için de önemli bir gün olmuş oluyor Talas için. Sayın Cumhurbaşkanımızın ilçemizde misafir olması. E, aynı zamanda bu açılış, toplu açılış esnasında Talas'ta pek çok eserimizi de açacaklar. Bunları tek tek saymayacağım ama en önemlilerinden birisi de kütüphanemiz. yedi yirmi dört açık olacak uyumayan kütüphanemizin açılışını Sayın Cumhurbaşkanımız yapacaklar.
Evet. Ee, başkanım, Yeni Doğan Mahallesi, Tuncay Sokak, Hoca Ahmet Yesevi Caddesi'nin asfaltını yeniler misiniz diye bir e, talep var.
Ee, bunu elbette not alalım, gerekliyse yenileyelim. Biliyorsunuz ilçe milli eğitimden biz liste istemiştik. Öğretmenler bunu daha önceden tespit ettiler. Biz ihalemizi yaptık, siparişimizi verdik.
E, Kasım ayının ilk haftası elimizde olacak. İlk haftası veya ikinci haftası da Milli Eğitim Müdürlüğü, okullar, öğretmenler birlikte bizimle beraber öğrencilerimize teslim edeceğiz.
E, Hayırlı akşamlar başkanım. Anayurt'ta yaptığınız park düzenlemeleri muhteşem oldu. Lakin e, Şehit Piyade Er Tamer Gülveren Parkı'nda düzenlemesi, süt, süs bitkisi ve ışıklandırma istiyoruz. Saygılarımla.
Elbette gerekli olan her şey yapılacak. Teşekkür ediyorum ilginize. Sağ olun.